Rümeysa Gelgi. Hoş gördük.
Müsait misiniz?
Merhabalar.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Tabii. E,
Hayırlı olsun.
Kolay gelsin.
merhaba, hoş geldiniz.
Geçeyim.
Hocam pusulalar.
Tamam mıyız?
Sularımızı atalım.
Şöyle.
Neyse.
Ha geldin mi? Arkası mühürlü Rümeysa Hanım.
Hı hı.
Sanıklığında. Buyurun. Siz şöyle alalım.
Gel, gel başkanım.
Ben geçeyim şu tarafa.
Rümeysa yine geçen gibi. Şöyle atarken bize bakarsın.
Buraya bakabilir misin? Tamam.
Rümeysa hayırlı olsun. Neler söyleyeceksin <laughs> İkinci tur seçimleri?
Ee, evet, e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçimi için ikinci tur e, oyumu kullanmış bulunmaktayım. Ülkemiz için hayırlısı olsun demek istiyorum. Teşekkür ederim. E, seyyar sandık görevlilerine de buraya kadar ikinci kez zahmet ettikleri için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Ee, ikinci tur seçimler için oyumu kullanmış bulunmaktayım. Ülkem için e, en hayırlısını diliyorum. Ee, teşekkür ederim buraya kadar zahmet ettiğiniz için. Öncelikle bu seyyar sandık uygulamasını çok beğeniyorum. Gerçekten e, fiziksel olarak e, engeli bulunan, e, evden çıkma güçlüğü yaşayan insanlar için çok faydalı bir uygulama olmuş. E, rahatlıkla ev ortamında, konfor ortamında oyumuzu kullanabiliyoruz. E, sağ olsunlar böyle bir e, uygulama e, geliştirmişler. E, yani dediğim gibi bizim için çok büyük bir kolaylık. Çünkü e, ya ben daha önceki senelerde sizin de bildiğiniz gibi okula giderek oyumu kullanıyordum. E, fakat zaman zaman e, yani yüksek katlardaki sandıklara atanmış olabiliyoruz. Hani genelde aslında ben geçtiğimiz senelerde hani engel durumumu bildirdiğimde zaten tekerlekli sandalyeyle uygun ortamdaki bir sandığa atanıyordum ama e, dediğim gibi zaman zaman böyle karışıklıklar, karışıklıklar da yaşanabiliyor. Yani, e, erişimin güç olduğu bir sandığa atanabiliyoruz veya işte e, nasıl denir, e, engelli e, tekerlekli sandalye girişine uygun olmayan bir okula atanmış olabiliyoruz. Bu tarz e, durumların yaşanmaması, zorlukların yaşanmaması adına hem de e, engeli, fiziksel engeli bulunan vatandaşların e, en kolay şekilde oy kullanabilmeleri adına çok güzel bir uygulama olmuş. Tüm engelli bireylere gerek vatandaşlık görevleri olsun, gerek kişisel hayatlarında olsun, e, mümkün olduğu kadar sosyal ortama karışmalarını e, ve Mümkün olduğunca ellerinden geldiği kadar, e, sağlıklarının el verdiği kadar aktif olmalarını nacizane tavsiye ederim.